Şimdi Game of the Year.
Hah, hadi. Yani bence şey Baldur's Gate.
Yani belli. Bence de belli. Resident Evil 4'ün burada olması yani Baldur's Gate'e verdim.
Bir remake'in olması değil mi?
Yani remake olarak yılın oyunu hani biraz garip. Sıradaki kategori Game Direction. Yani şey oynamadım. Zelda'yı oynamadım. Spider-Man'i de oynamadım.
Hı hı.
Spider-Man'i sen oynadın. Ne diyorsun Game Direction olarak?
Ya onda bir sorun yok. Ama sadece oradaki direction'dan kastı ne?
Aslında Creative Vision falan diyor. Hani aslında Innovation.
Ha, yani eğer öyleyse yine Baldur's Gate.
Innovation falan diyorsa Baldur's Gate. Ya Alan Wake 2 de iyi.
Alan Wake 2 de iyi ama yani ne bileyim Baldur's Gate bana çok taze geldi her şeyiyle.
Çok bir innovation değil hani Alan Wake 2. Yani biraz daha klasik bir yapısı var.
Hı hı.
Bence Baldur's Gate yine. Kaç şeyde aday oldular acaba ya? Narrative. Aa, Cyberpunk var. Şey <laughs> DLC'si.
Ya şimdi narrative mesela Baldur's Gate'te narrative sen nasıl oynarsan öyle.
Evet. Ya belli tek bir narrative yok.
Evet yok. Yani atıyorum birisi full şey oynar, ana hikayeye oynar ve her şey arka arkaya çok güzel denk gelir. Of be ne oyundu der. Bazıları da işte bizim gibi işte kenara köşeye gideyim. İşte ne yapıyorduk bugün? İşte bir soda alayım bastırsın. O hiçbir şey yapmıyorsun mesela.
Hah, aynen öyle, evet. Ama burada bence ben Cyberpunk'a vereceğim ya. Çok iyi bir DLC.
Cyberpunk'a mı? Tamam.
Aynen, Cyberpunk'a verdim. Bir ödül almasını istiyorum Cyberpunk'ın artık.
Okey.
<laughs> Yeter.
Cyberpunk.
Benim için ödüllük. Art Direction. Lies of P değil. Neden değil? Şey olan oyun veya Bloodborne'dan biraz Art Direction kısımları tık tık alınmış. Burada şey çok ilginç ya. Hi-Fi Rush.
Hı hı. Evet.
Bayağı ilginç. Burada ne de Zelda da olabilir bu Art Direction kısmı. Hi-Fi Rush'ın aslında şeyini çok seviyorum. Tasarımını, kreatif kısmını. Hi-Fi Rush diyeceğim ya.
Hadi bakalım.
Best Score and Music. Alan Wake.
Ben müzikte Alan Wake şey yaptım.
Evet, çünkü ya atmosferik bir oyun olduğu için daha iyi çalışmışlar.
O bir de bir grupla çalışıyorlar.
Hı hı.
Old Gods mı öyle bir şey? O adamların da çok iyi müzikleri.
Audio design var.
Sen Art Direction'ı kime verdin bu arada? Hi-Fi'ye mı verdin?
Aynen. Hi-Fi'ye verdim. Hi-Fi Rush.
Tamam.
Audio design Spider-Man değil.
Yok.
Resident Evil da değil.
Hı hı.
Dead Space belki.
Ben Dead Space'e verdim.
Ben de Dead Space diyorum.
Mesela benim Art Direction'ım bu arada Lies of P'di.
Ya Lies of P güzel, kesinlikle güzel. Ama bana çok şey hissiyatı veriyor.
Bloodborne yani o Victoria dönemi gotik mimari.
Evet. Ya Bloodborne orijinali benim için.
Aha.
Best Performance.
Aa, Yuri'ye verdim ben.
Ha, Spider-Man mi?
Evet.
Şey.
O simbiyot haliyle falan harikaydı.
Oynamadığım için ona bir şey diyemiyorum.
Harikaydı ya. Ya almazsa üzülürüm.
Ya İdris Elba diyeceğim. Cyberpunk.
Ha, okey.
İdris abimizi bir oyunda görmek güzeldi böyle.
Oynamadın tabii Yuri'yi o yüzden.
Bana güzel hissettirdi. Ah, Diablo.
Şey süper. Şey süper ya. Blockplayr'ın tweet'i var şu an.
Ne?
Web 3 oyunlarının geleceği çok iyi gözüküyor. 4 milyar dolarlık bir ekosistem var şeyde. Dördüncü saniyede biri tabağına dolma koyuyor.
Do.
Şey sarma. <laughs> Açık büfede sarma var.
Şey işte.
Öyle sarma koyuyor. Ya Web 3 fena değil valla. Ne, limon var mı bu arada?
Aa, insanları yemekte çekmek lazım. <laughs> Aa, Diablo çıktı sonunda. Şükürler olsun.
Diablo neydeydi? Ben de gördüm de vermedim ona.
Innovation in Accessibility.
Accessibility evet.
Adding Features, Technology and Content diyor da.
Evet.
Diablo değil.
Diablo'nun bir olayı yok.
Yani Diablo bir innovation bir hani yok. Mortal Kombat diyebilirim. O da reboot yediği için. Hani bilmiyorum.
Ne accessibility'si var?
Daha şey böyle o Mortal Kombat'ın dark havasından çıkmış ya biraz daha sanki.
O oradaki bir daha okusana şeyi, genel ödül olayını.
Recognizing software and or hardware that is pushing the medium forward by adding features, technology and content to help game be played and enjoy vardı.
Hah. Heh, bu o işte şey değil, Mortal Kombat'ın nasıl göründüğü değil. Mesela işte tek eli olmayan kişiler oynayabilir mi bunu? Veya işte renk körlerine destek var mı?
O kadar detaylı düşünelim.
Tabii, accessibility, hani o erişilebilirlik. Bu konuda ben Spider-Man dedim. Çünkü her şeyi tek tek değiştirebiliyorsun. Hatta bu konuda The Last of Us'lar falan inanılmaz iyiydi.
Şeyler hepsi öyle bu arada. Sony'nin exclusive oyunlarının hepsi öyle.
Heh.
O yüzden ben tamam, Spider-Man çok doğru bir yaklaşım, evet.
Spider-Man, Mortal Kombat hiçbir şey yapmadı ki Mortal Kombat. Hatta ekstra Halloween Fatality'si için $10 istedi herkesten.
Doğru doğru, tamam. Çok haklı. Ya o bakımdan düşünmedim.
Yani
Games for Impact.
accessibility o. Hı.
Ben bunların hiçbir oynamadım bu arada.
Ne onlar?
Şey var. A Space for the Unbound.
Ha ha.
Chants of Sennaar. Goodbye Volcano High. Ha, Pro Social Meaning or Message. Ya bunlar mesaj veren oyunlar.
Hı hı.
O yüzden oynamamışım. <laughs> Bana güzel gözükeni vermek istiyorum şu an.
Ben bir tanesini çok hafif oynamıştım. Böyle aileyle alakalıydı ama.
Venba.
Sanırım evet.
Yani aileyle alakalı olan o. Hintli bir aile var.
Ama çok, ha aynen, çocuk var bir tane, işte anne baba var falan.
Aha.
Ama çok az yani, ona verip geçtim.
Ben Terra Nil'e vereceğim. Görsel tasarım hoşuma gitti.
Tamam.
Bakalım başka. Best Ongoing. Kesinlikle Cyberpunk benim için burada.
Fortnite.
<laughs> Fortnite.
Fortnite. %100 Fortnite.
Aslında Fortnite. Evet, ya Cyberpunk tek DLC çıkardı.
Cyberpunk ne yaptı ki? Zaten siktir boktan oyun yaptılar. Ondan sonra yani onu geliştirmediler ki, düzelttiler. Bir şey bir geliştirmek var, bir de düzeltmek var. Cyberpunk bok gibi teknik olarak çıkardı, onu düzeltti. Ama yani harika bir oyun çıkarıp da sonrasında ekstra içerikler koymadı üstüne o kadar çok.
Evet.
Ama Fortnite öyle değil. Adamlar canavar gibi konserler, eventler, olaylar falan. Fortnite o.
Genshin Impact'in burada olması çok ilginç. Yani bu oyun çok seveni var. Ama hiç oynamadım, bilmiyorum Genshin Impact'ı.
Uzun süredir oynanıyor. Ben PlayStation'da biraz oynamıştım da pek benlik değildi ya.
Benlik de değil, çok seveni var. Apex Legends niye burada? O da büyük ihtimal vardır gelişmeleri de. Ben takip etmiyorum.
Evet.
Fortnite. Bizim için de anlamı var zaten. Best Community Support. Burada şimdi işler değişti. Ben burada Destiny 2 diyorum.
Kimler var?
Çok popüler olmayan bir cevap ama Baldur's Gate, Cyberpunk, Destiny 2, Final Fantasy, No Man's Sky.
Ben No Man's Sky dedim mesela.
No Man's Sky da evet yakın. Destiny 2, neden Destiny 2 diyorum? Ya herifler yıllardır oynuyor ya. Öyle bir komünitesi olamaz. Ve şey oynuyorlar. Para veriyorlar hani. Bayağı bir para yatırman lazım oyuna. Ekstra DLC'leri alıyorsun, öyle açılıyor oyun falan. Destiny 2 ben bir ara oynuyordum. O yüzden Destiny 2. Biliyorum o komünitesini ben Destiny'nin. Indie. Geldik Indie'ye. Sen Dredge'e mi vermiştin?
Dredge kesinlikle.
Oynamadım ama en listemde böyle yani benim.
Of ya.
Oynamam lazım. Dave the Diver'ı oynadım. Çok güzeldi. Ama Dredge daha güzel duruyor.
Onu da oynadım. Dave the Diver çok güzel açılıyor. Sonra bir yerde böyle bir yavaşlıyor oyun.
Hı hı.
Ama kusursuz bu arada. Yani o benim tamamıyla oyunla böyle hani oyun bende bir yerden sonra mesela hızlanması lazım.
Doğru.
Atıyorum işte bir 20, atıyorum oyun 40 saat mi mesela? Tam yarısında climax yapıp bir hızlanması lazım. Yokuş aşağı beni götürsün ama bir yerde o böyle bir uzuyor oyun. Bir harita değişiyorduk, onu hatırlamıyorum. Ama Dredge öyle de değil. Dredge bayağı baştan sona böyle sürekli inşallah başıma bugün bir şey gelmez diye oynadığım bir oyun yani.
Dredge'e verdim. Bayağıdır oynamak istediğim bir oyun ya. Oynarım artık.
Valla Steam'de hazır Türk lirasıyla satılıyorken al derim.
Evet, alacağım. Best Debut in the Game.
Dredge.
Dredge'ine verdim. Geçtim. Biraz hızlanayım. Best Mobile Game. Bilmiyorum. Hiçbirini oynamadım bunların. Monster Hunter Now var. Bildiğimiz isim verelim, geçelim.
Kime verdin, neyi verdin? Dur, orada duymadım.
Mobil oyun ya. Monster Hunter'a verdim.
Ha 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 ha. Tamam.
VR oyunu. Ben de yine VR yok, bilmiyorum.
Resident Evil.
Ama evet. Resident Evil.
Village. Fuck.
Evet. Şeyden biliyorum. Videolardan falan çok iyi gözüküyordu. Best Action Game.
Hı hı.
Remnant değil. Dead Island 2
No.
değil. Ghost Runner 2, Hi-Fi Rush ya.
Ha.
Evet.
Başka kim var?
Başka kim var? Armored Core var. Armored Core şeyin oyunu.
Ha ha.
From Software'ın oyunu.
Ha ha.
Baktım, hiç beğenmedim. Dead Island benlik değil. Ghost Runner yani. Hi-Fi Rush burada action action ya. Remnant zaten çuvalladı.
Hı hı.
Remnant 2 mi?
Aha.
Niye çuvalladı sence?
O kadar ya beklenen çok hype vardı. Beklenilen kadar bir şey almadı bence oyun. İlgi görmedi.
Hadi bakalım.
Çok olumsuz yorum var. Best Action
Aa, çok olumsuz yorum var. Oha, nasıl ya?
ben bayağı bayağı duydum ya.
Nerede var?
Yani şey olarak. Zaten oyun farkındaysan şu an hiç konuşulmuyor bayağıdır.
Ya konuşulmuyor çünkü arkasından çok oğlum 2023 yılında şu an yani çok bir sürü güzel oyun var.
Çok kayboldu evet.
Yani Baldur's Gate bile bazen konuşulmuyor. Şimdi Spider-Man var.
Çok çıktı evet ya.
Resident Evil var. İşte Remnant var. Alan Wake var.
Bu yıl çok dolu.
Yani evet, işte Mario'nun oyunu çıktı, Wonder.
Hı hı.
Yani bir sürü oyun var. Ben Remnant 2'yi mesela bayağı bayılarak oynadım ve benim action oyunundaki şeyim Remnant'ta oyun.
İsimler çok iyi zaten. Aa.
Yes.
Action Adventure var. Burada Action Adventure dediğin zaman Zelda bence.
Ben de Action Adventure mesela burada Resident Evil 4'tü.
Hmm. O dolu evet.
Yes.
Zelda'ya verdim geçtim.
Çünkü şimdi remake olsa da yani tüm zamanların en iyi aksiyon oyunu bile derim. Yani birinden değil, direkt aksiyon oyunu derim.
Evet orası öyle. Best RPG yani bunu söylemeye gerek, tartışmaya gerek yok.
Baldur's Gate.
Yani. <laughs> Yani RPG değil onun yanında yani.
Starfield'ın tek üye şey aday olduğu
<laughs> Onun RPG'de aday olması yani karşısında Baldur's Gate varken
yer. Starfield kusura bakmayın ama çok ortalama bir Bethesda oyunu. İyi bir Xbox oyunu.
ki ben bekliyordum.
Neden iyi bir Xbox oyunu? Çünkü Xbox'ın oyunu yok artık. Ne çıksa iyi bir oyun oluyor.
Ben çok beklememe rağmen bile oynamadım.
Bu ne okudum? Xbox'ın son 10 yıldır The Game Awards ya bu.
Hı hı.
The Game Awards'ta ödüllerinde 10 yıldır Xbox'ın exclusive bir oyunu en iyi oyun dalında aday olamadı.
Evet. Bunu ben de <laughs> gördüm. Üzücü. Yani Xbox'ın bu konuda şey olması lazım, hareketlenmesi lazım.
Düşünsünler.
Best Fighting Street Fighter.
Yani Street Fighter 6 ya inanılmaz bir şey. Tüm zamanların en iyi dövüş oyunu diyeceğim neredeyse de.
Verdim. Best Family. Ya ben Sonic'i çok severim. Sonic var burada. Super Mario da olurdu da ama Sonic'e verdim geçtim.
Tamam.
Ben sevdiğim için kendim kişisel.
Bizim evde de Sonic sevilir filmleri falan.
Ben bayılırım. Best Sim Strateji City Skylines 2.
Bayağı sorunlu çıkmış bu arada oyun.
Evet, teknik olarak sorunlu <laughs> ama şimdi hani strateji dediğin zaman hani çok fazla bu dalda oyun gelmediği için City Skylines yani.
Performans. Evet.
Best Sport Racing. Sports Racing kategorisi aynı olmamalı.
Ama Sports'ta ne yapacağım başka?
Başka evet bir şey yani UFC vardı.
Yani çünkü şöyle bir şey. NBA desem basketbol.
Evet.
EA, şimdi FIFA diyeceğim. FIFA değil ama FIFA diyeceğim. O.
Hı hı.
Şimdi bu farklı sporları bir birleştirmek var. Ya da artık araba yarışı da bir spor olarak görüyorlarsa.
Tabii tabii. Mecbur.
Ne yapsın adam şimdi? Yok ki.
Ben Forza'ya veriyorum burada.
Forza Motorsport, evet, bence de.
Aynen. Hak etti. Best Multiplayer.
Street Fighter 6 tartışmam, kalp kırarım.
Oynamadığım için
Netcode'u o kadar iyi ki. Yani lag'ler ya hiçbir şey yok ve hitbox'ları çok iyi çalışıyor online'da.
ben burada duygusal davranacağım ya. Diablo 4.
Ya inanılmaz bir şey ya. Cahillerle oynuyorum. Sen telefon numaranı bana söylesene, ben onu bir ara sileyim. Kaçta kaçta bitiyordu senin?
<laughs> Bizim gruptan alırsın.
Best Adaptation.
Evet. Adaptation'da Last of Us yani.
Evet, ben The Last of Us'a verdim.
Last of Us'tır.
İkinci şeyim Super Mario Bros'un filmiydi.
İzlemedim. O yüzden ama Last of Us'ıma bir yani.
Evet.
Anticipated Game.
Anticipated. Burada genel oy Hades 2'ye gidiyor ama ben açıkçası Star Wars'u daha çok bekliyorum.
Ben Hades 2 diyordum.
Outlaws.
Ben de Star Wars fanlığımdan dolayı Star Wars vereceğim. Ama oyun olarak da Hades'i bekliyorum.
Ben oyun olarak Outlaws'u gördüm ve oha dedim.
Hı hı.
Hani bunu bu şekilde yaparlarsa oha, çok güzel oyun olur.
Yo, çok güzel. İnanılmaz. Farklı bir yerden bakıyor ya Star Wars'a. O çok iyi.
Evet.
Content Creator of the Year. Tanımıyorum sizi beyler.
Hiçbir fikrim yok.
Ben de tanımıyorum. Ama şu arkadaşa <laughs> vermek istedim. PMG yazan. Best E-Sport Game. Counter gözüm görmesin.
Counter yakından uzaktan alakası yok 2'nin.
Görmek istemiyorum. LoL'e veririm daha iyi.
Evet, ben Valorant'a verdim.
Dota'ya vereceğim ya. Zamanında çok saatimiz var.
Ha, bu e-spor yarışmacıları ben hiçbirini tanımıyorum. Hiçbirini görmedim hayatımda.
Ben de hiç tanımıyorum. Ama oyuna göre vereceğim. Call of Duty'ye vereyim. Hadi bakayım. Aradan sıyrılmış çocuk.
Ha.
Yerleri sevmem.
Sonra takım, sonra koç seçeceksin ve öyle bitecek.
E-Sports Team.
Hadi. Gladiators olsun. Dotacılar. Koç. Ya bu adamlar bu kadar tanınıyor mu ya? Ben mi takip etmiyorum?
Ben bunları hep hayatımda ilk kez gördüm.
Ben de şu an bu bizim için kötü mü? Yoksa normal bir şey mi bu?
Yok yok. İyi, bizim için iyi bir şey. Ben ilk baştaki kadına verdim.
Ben de ona vereyim, evet. İçime...
Çok çok şey sevinmiş.
Evet. Doğal sevinme.
İçten.
İçten aynen.
Burada nereye veriyorsun?
Event'te mi?
Evet.
Eventleri de hiç bilmiyorum ama.
Ben Evo'ya verdim. Ben Evo'yu izliyorum.
Ha, ben de Evo'ya vereyim o zaman.
Evet. Evo o dövüş şeyi.
Bitti galiba.
Street Fighter'ın falan. Evet, bitti bu kadar.
Oh süper. Hayırlı olsun, oyumuzu kullandık.
Haydi geçmiş olsun.
404 yedim. Bizim şey burada biter. Adaylarımız burada biter. Yayında görüşürüz, şey yayınında. YouTube için söylüyorum bunu. Game Awards'un yayınını yapacağız 7'sinde. Gelin izleyin.